Evet, Good Invest Beydağı olarak artık Malatya'dayım. Özel sektörde başarılı bir şekilde yıllarını geçirmiş Cengiz Bey ve ortağı Ramazan Bey ile birlikte Malatya'nın ve tüm Türkiye'deki Malatyalı hemşerilerimizin Good Invest olarak alım, satım, kiralama işlemlerini güvenli ve etkili bir şekilde yapmak için Malatya'dayız. Öncelikle Malatya bir yıl geçmesine rağmen toparlanmaya devam ediyor. Depremden dolayı ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara, sıkıntı yaşayanlara da geçmiş olsun diyoruz. Evet Cengiz Bey, öncelikle hayırlı olsun. Özel sektörde yıllardır güzel faaliyette bulundunuz. Tekstil ve gıda sektöründe artık emlak sektörüne geçiyorsunuz ve belli bir tecrübe birkaç aydır da bunun altyapısını oluşturdunuz. Niçin emlak sektörü?
Ali Bey, öncelikle saygılar sunar, şükranlarımı arz eder. Hepinize hayırlı günler dilerim. Güneşin altın yumurtası Kayısı Diyarı Malatya'dan sizlere selam getirdim. Bizleri sizlerle buluşturan değerli büyüğüm İbrahim Bozkurt abime sonsuz teşekkür ediyorum. Sebebi de şu ki sizin gibi nitelikli, potansiyeli güçlü ve profesyonel bir ekiple tanıştırdığından dolayı ayrıca sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Asrın felaketi olan, tabir edilen büyük bir deprem yaşadık 6 Şubat'ta. Rabbim bizlere yaşattı. İnşallah bir başka insanlara, başka bir millete yaşatmasın diye hep dua ettik. Yani evimizi kaybettik, işlerimizi kaybettik ama yeni bir Malatya'da da Good Invest ailesi olarak biz orada faaliyet göstermek için buraya geldik.
Evet.
Altyapınızı çok araştırdık, inceledik. Bize en büyük değer katacak burayı bulduğumuzdan dolayı da Good Invest'i uzun zamandır düşünüyoruz ama en son bayramda da bir vesileyle karar verdik.
Evet.
Onun için şu anda buradayız. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Şöyle söyleyeyim, biz Good Invest ailesi olarak bizim Malatyalılar, şöyle söyleyeyim, il dışında ve yurt dışında çok Malatyalılar var.
Evet.
Şöyle de bir özelliğimiz var. Gerçekten bir Malatya milliyetçiliğimiz dışarıda has, yani üst seviyede diye.
Birbirinize sahip çıkma, destekleme, evet.
Evet, o konuda öyle. Şu anda bu programdan dolayı şöyle söyleyeyim. Bütün Malatyalılara sesleniyorum. Gerek yurt dışında, gerek diğer illerde bütün mülklerine biz talibiz. Bir telefon kadar onlara yakınız. Onlara da hizmet etmeye de hazırız tabii ki.
Evet, evet, bu çok önemli çünkü kişi taşınmazını, bu ister yuvası olsun, evi olsun, ister iş yeri olsun, ekmek teknesi olsun, ister barınma ihtiyacı olsun, ister yatırımlık olarak değerlendirme ihtiyacı olsun, güvenilir ellerde bu iş işlemlerini gerçekleştirmek istiyor. Biz de Good Invest olarak sizin gibi değerli kişiler aracılığıyla bu Malatyalılar veya Malatya veya Malatya dışındaki, sadece Malatya açısından da değil tüm Türkiye, hatta yurt dışı temsilciliklerimizle yurt dışına yönelik ve yurt dışından Türkiye'ye yönelik Bu talepleri güvenli bir şekilde ekibinizle, ortağınızla bizim altyapıyı kullanarak o hizmetinizi kaliteli bir şekilde sunacağınızdan eminiz.
Kesinlikle de bunu yapacağız. Buna da eminiz. Tabii benzerler içerisinde en mükemmeli Good Invest olduğu için biz buradayız.
Teşekkür ediyoruz. Bu teveccühünüzü boşa çıkarmamak için de biz Kaizen, evet hayırlı olsun.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim efendim.
Kendimizi sürekli geliştirmeye, size kaliteli hizmet sunmaya, müşterilerimize dokunmaya etkili bir şekilde devam edeceğiz.
Kesinlikle yapacağımıza da eminiz.
Evet.
Ramazan Bey benim ortağım.
Evet.
Biz beraber bu yolda ilerleyeceğiz.
Evet, hayırlı olsun Ramazan Bey.
Sağ olun, teşekkürler.
Siz de yine özel sektörde, mobilya sektöründeydiniz.
Evet, mobilya sektöründeydim.
Hem yüksek lisansınızı yaptınız
Evet, aynen. Ağaç işleri endüstri mühendisiyim ben.
ağaç işleri üzerine endüstri mühendisliği, hem de özel sektörde bunu uyguladınız. Yine özel sektör tecrübeniz var.
Aynen.
Emlak sektöründe özel sektör tecrübesini birleştirecek güzel işler yapacağınıza inanıyor. Siz ne demek istersiniz?
İnşallah.
Neler söylemek istersiniz?
Emlak sektörünü araştırdım. Şunu gördüm. İnsanoğlu var olduğu sürece emlakta sürekli isimler değişir. İnsanoğlu kazanmış olduğu birikimini bir şekilde yatırıma dönüştürme hedefindedir.
Hı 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 hı.
Ve bu hedef doğrultusunda düzgün insanlarla, düzgün kişilerle, kurumsal firmalarla çalışmak istediklerini gördüm. Ve bu anlamda kendime bir yön çizdim ve emlak sektörüne girdik.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Birkaç aydır da ortağım Cengiz Bey'le bu işi yapıyoruz zaten.
Evet.
Ciddi işler falan da yaptık bu arada.
Evet, hayırlı olsun.
İnşallah devamını Good Invest'le beraber getireceğiz.
Evet, daha güzellerine imza atacağınıza inanıyoruz.
Böyle bir şekilde. Aynen.
Kendi potansiyelinizi, bu birikimi emlak sektörüyle güzel bir şekilde bizim altyapıyı kullanarak daha güzel neticeler elde edeceğinize inanıyoruz.
İnşallah. Aynen. Altyapınızı da zaten araştırdık Good Invest olarak. Cengiz Bey'le sürekli böyle takip ediyorduk. Hani buraya hemen bir anda gelmedik.
İstişare.
Çünkü birçok firma arasında sizi seçerek geldik.
Evet.
Bunu da belirteyim yani.
Teşekkür ediyoruz. Biz de inanıyoruz ki bizim sunduğumuz altyapıyı kendi potansiyelinizle birleştirerek güzel hizmetlere, güzel alım satım kiralamalara, müşteri güven ortamı içerisinde sunarak güzel neticeler elde edeceksiniz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun Cengiz Bey.
Sağ olun.
Buyurun lütfen.